Bu arada Eczacı Hülya Kayhan Hanım'ı davet etmek istiyorum. Buyurun efendim, nasılsınız? Çok şıksınız. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de öyle.
Çok mersi.
Nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Şimdi aromaterapinin aslında bin bir faydasını hep konuşuyoruz. Konuşmaya da devam edeceğiz ama isterseniz siz daha önce hiç konuşmadığımız bir konuda bugün size sorular sorayım ki farklı faydalar da öğrenilsin.
Evet.
İdrar yolları hastalıklarından hepimiz korkuyoruz. Çok bayağı sıkıntılı bir şey olduğu için. Aromaterapiyle bundan korunmak mümkün mü? Mümkünse nasıl?
Mümkün, özellikle kadınlarda, kız çocuklarında genital florayı bozmadan, floranın yapısını, yani iyi bakterilerin sayısını azaltmadan, onları öldürmeden, antibiyotik özelliği göstermeden, iyi bakterileri de koruyarak kandida dediğimiz vajinal mantarlara sebep olan o mantarı azaltarak bir karışım yapıyoruz biz.
Güzel.
Ve bu karışım da hem önleyici hem de eğer varsa, kaşıntı varsa veya yanma varsa bunda da çok hızlı bir şekilde etkili oluyor. Çünkü iyi bakterilerin sayısı arttığında uçucu yağların bazıları vücudumuzda, genital florada ve ağız içi flora, bunlara mukoza diyoruz. Buralarda bulunan iyi bakteri sayısını arttırdığı için bizim kendi floramıza, bize faydalı oluyor. Prebiyotik gibi de görev görüyorlar, öyle görev görüyorlar.
Gibi düşünebiliriz.
Hem dezenfekte ediyor, hem temizliyor, hem de florayı bozmuyor ve bir de mis gibi kokuyor. Biz buna şöyle diyoruz, ben Nioli uçucu yağını anlatacağım bugün, onunla bir karışım da yapacağız. Nioli uçucu yağı her kadının cenneti. Gerçekten hem fiziksel anlamda kadının cenneti, hem ruhsal anlamda kadının cenneti. Bundan da biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü çok kıymetli aromaterapi, koklamak da önemli, o güzel kokularla beraber şifalanmak da çok önemli. Ama tabii ki fiziksel olarak fizyolojik ve farmakolojik etkileri de var bu uçucu yağların.
Evet, evet.
Antibakteriyel, antifungal etkileri de var. Bunlardan da faydalanıyoruz. Şimdi öncelikle bir şey yapıyoruz, sprey yapıyoruz biz.
Tamam.
Bunu sprey olarak da yapabilirsiniz.
Hazırlayalım.
Evde sprey değil, yıkama şeklinde de yapabilirsiniz. 1 litre suya 10 damla nioli yağı damlatarak bir genital hijyen temizleme suyu hazırlıyoruz.
Sadece o kadar mı?
O kadar, o kadar.
Aa, çok güzel.
Sadece bu kadar. Çok da kolay, uygulaması da çok da kolay. Ya ama şimdi o 1 litre su böyle. Bunu işe getirmek falan zor.
Tamam diyelim. Yok canım, evimizde.
Yanımızda, bu evimizde bir tane de yanımızda almak için hazırlayacağım. Çünkü yanımızda da taşıyarak sprey halindeyse, mesela seyahat yapıyoruz, mesela umumi tuvaletleri kullanıyoruz.
Tamam. Evet, evet.
Mecbur kalıyoruz ve ister istemez oralardan bu enfeksiyonları kapıyoruz. Bunları kapmamak için önce korunalım, sonra arınalım, ondan sonra hasta olmayalım diye uğraşıyoruz aromaterapide, ama bunu hem duygusal hem fiziksel yapalım istiyoruz.
Kapabiliyoruz.
Şimdi evde kalacak olan Veya iş yerine getirebilirsiniz. Büyük boya.
Sabit bir yerde kalacak büyük boy olanı yapıyoruz şu anda.
Evet, evet, bunun yıkama 1 litre suya 10 damla, çok basit, sadece 10 damla.
Sadece 10 damla Nioli.
Evet, evet damlatıyoruz. Bunu çok iyi çalkalıyoruz yıkamadan önce. Sadece her seferinde, bizim için en önemli şey her seferinde çok iyi çalkalıyoruz.
Her seferinde mi çalkalıyoruz? Hı hı.
Ve bununla normal genital temizliğimizi bununla yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Yanımızda taşımak istersek sprey şişelerle şöyle bu 100 cc, ona da 1-2 damla. Sadece 2 damla yeterli. Tabii tabii 2 damla Nioli'yi damlatıyoruz.
Yeterli oluyor.
Bu biraz fazla kaçtı.
Her seferinde kullanmamızın hiçbir sıkıntısı yok anladığım kadarıyla.
Evet, her seferinde kullanmayı da öneriyoruz. Özellikle kaşıntı varsa, koku varsa, akıntı varsa bu zamanlarda her lavabodan sonra, idrara gittikten sonra kullanmayı öneriyoruz.
Evet. Özel. Hı. Hı. Güzel.
Bir de şimdi bu sprey daha kolay kullanılıyor. Bunu da yanımızda taşıyabiliyoruz.
Taşıyabiliriz. Güzel.
Bir de tuvaletleri de şey yapıp öyle oturabiliriz. Eğer rahatsız oluyorsak oturmaktan.
Hmm. Tabii.
Çünkü çok anlattık bunların hem antibakteriyel hem antifungal etkinliklerini, uçucu yağların artık herkes öğrendi.
Evet, biliyoruz aşağı yukarı.
Artık biliyoruz, evet. Profilaktik olarak da korunmak için günde bir kere sabah, bir de çok güzel kokar Nioli, mis gibi kokar. Sabah tek damla iç çamaşırımıza veya eğer günlük pet kullanıyorsak buna tek damla damlatıyoruz.
Korunma amaçlı mı dediniz?
Bu korunma amaçlı, profilaktik amaçlı olmaması için, bir daha tekrar etmemesi için tek bir damla.
Bir damla dediniz.
Bazen bunu her gün de yapamayabiliriz. Haftada bir iki kere yapsak da bizi gerçekten bu sıkıntılardan koruyor.
Çok güzel.
Evet. Şimdi Nioli uçucu yağının duygusal olarak da şöyle bir özelliği var. Bizim meridyenlerimiz var. Çin tıbbında, akupunkturda biliyoruz. Efendim işte böbrek meridyeni, karaciğer meridyeni, akciğer meridyeni ve zihin meridyeni. Bu dört meridyenin dengesizliği halinde biz önümüzdekileri görmüyoruz. Kendimizle ilgili hiçbir şeyi görmüyoruz. Kendimize kendimizin zarar verdiğini hiç görmüyoruz. Ve şöyle görüyoruz. Bana hep dışarıdan zarar geliyor.
Geliyor diye düşünüyorum.
O bana bunu yaptı, şu bana bunu yaptı veya işte karşımızdakine onu görüyoruz ya, işte Çağla Hanım, ben mesela sizi gördüğümde şöyle görüyorsam eğer benim bu meridyenlerim bozuk. Çağla Hanım'ın hayatında şunlar şunlar oluyor. Hiç tasvip etmiyorum. Biz kendi hayatlarımızdaki karanlıkları başkasının hayatını eleştirerek temizleyeceğimizi düşünüyorsak bu meridyenler bozuktur.
Evet.
İşte Nioli uçucu yağ bu meridyenleri dengeleyen, büyük, <laughs> evet, büyük resmi <laughs> gösteren ve bu büyük resimde hayat amacını bulmayı sağlayan çok kıymetli bir yağdır.
Demektir. Herkes meridyenine sahip çıksın.
Niçin bu hayata geldik? Yaşam amacımız ne? Anne olmak içinse Nasıl bir anne olmak için? Erkek çocuk doğurdum. Çok önemli. Hakikaten Niyoli çok önemli. Çocuklarımız genital bölgeyle ilgili olduğu için, üreme bölgesiyle ilgili olduğu için o bölgede mantar çoksa, enfeksiyon çoksa çocuğumuz doğduğunda ilk tanışacağı flora orası.
Doğru.
Ve çocuğumuz öyle bir flora ile tanışınca immün sistemi hep iyi değil zaten. Daha bağışıklık sistemi ki sonra onun ruh sağlığına da yansıyacak bağışıklık sistemi orada bozuluyor. Her anne adayının, her kız çocuğunun genital bölge temizliğinde bu kadar doğal, bu kadar genital bölgedeki meridyenleri ve yaşam enerjisini harekete getirecek bir şeyle hijyen ama doğru temizlik, arınmak lazım.
Ne kadar önemli ya.
Çok önemli.
Bir uçucu yağ dersiniz mesela ama masal gibi yani dinlemesi.
Ama bakın Çin tıbbında, Ayurveda'da 4000 yıldır bunun için kullanılıyordu zaten.
Ne kadar mucizevi.
Şimdi evet antifungal etkinlikleri ispat edildi, şu edildi, bu edildi ama hala bu enerjilerde ve bu meridyenlerde yaptıkları yeni yeni çalışılıyor.
Niye oluyor?
Ve bizim yaşam amacımızı bulursak bir anne olarak, siz iki erkek çocuk yetiştiriyorsunuz, ben iki erkek çocuk yetiştiriyorum. Siz çok, çok, çok şükür, siz çocuklarınızı, ben çocuklarımı istediğin işi yap, istediğin şey yap, çok para kazan, istediğin kızla birlikte ol diye yetiştirirsek, işte burada da ağız içi hijyeni geliyor.
Şükürler olsun.
Niyoli ağız içi hijyeninde de çok önemli. Biz onu ağız içi hijyeninde de Hindistan ceviziyle beraber yağ çekme yapıyoruz. Bu da bizim cennetimiz.
Doğru.
Kadının cenneti yetiştirdiği evlatları, o evlatların diğer evet, o evlatların diğer evlatlara iyi davranması.
Onlara sarf ettiği sözler yine aynı zamanda.
Siz biz ağız içi hijyenimizi o kadar düzgün yapıyoruz, yapacağız ki bizim oğullarımız başka kız çocuklarına şiddet uygulayamayacak. İşte böyle başlıyor toplumda iyilik ve binlerce yıl bunlar uygulana gelmiş. Ne zaman biz bunları unuttuk? Her şey sentetik, her şey şöyle, gerçekten cennetimizi unuttuk. Aromaterapi kadının cennetidir. Sözüyle, özüyle, duruşuyla, dokunuşuyla, kokusuyla. Ve mis...
Ben de şu an cennette gibi hissediyorum zaten kendimi. O kadar güzel anlatıyorsunuz ki ama.
Çok tatlısınız.
Ağzınıza yüreğinize sağlık gerçekten.
Çok çok sağ olun, eksik olmayın.
Bir de şey soracaktım, tamam biraz mevsim bitiyor ama halihazırda denize girenler var ve havuzlardan çok fazla enfeksiyon kapıyoruz.
Tam. Girmeden önce bir damla damlatabilirler. Mayoya da olur, hiç sıkıntı yok.
Mayoya da olabilir, damlatabiliriz.
Evet, çok daha.
Çıktıktan sonra yine hijyen temizliğimizde spreyle kullanabilirler.
Yine spreyleyebilirler. Evet, evet, evet.
Peki, şimdi bir de neyini yapacağız? Ağız içi.
Ağız içinde yağ çekme diyoruz. Bu çok popüler son zamanlarda. Yağ çekmenin kıymeti ağız içindeki iyi bakterileri arttırıp mantarı azaltıp diş çürümelerini önlemek, diş çürümelerini, dişlerin tertemiz olmasını ve dişleri temizlerken florür gibi epifiz bezini kapatan bir maddeyle değil de bilakis epifiz bezini çalıştıran niyoli ve mürle. Epifiz bezi de bizim duru görümüz.
Melatonin salgısını sağlayan, DMT sağlayan ama her şeyden önce bir duru görü veren bir bez. Bu uykumuzu, sağlıklı uykuyu ve sirkadiyen ritmi sağlayan.
Evet, evet.
Şimdi onun için biz burada bir kaşık olacaktı arkadaşlar, unutmuş olabilir.
Hemen getireyim ben.
Yok lütfen, siz rahatsız olacaksınız ama bir yemek kaşığına koyacağız.
Yo, ne olacak, getireyim. Güzel olmuş dönerler. Çok güzel kokuyor. Buyurun.
Zahmet oldu size.
Rica ederim.
Şimdi efendim bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağına. Hindistan cevizinin özelliklerini de hep anlattım. Anne sütünde var olan laurik asit bu bizim Hindistan cevizimizde de olmalı. Bunun içine tek bir damla, kaçarsa iki damla ama iki damlayı çok kaçırmamaya çalışalım.
Mümkünse bir damla.
Niyoli, mümkünse bir damla niyoli uçucu yağı ve bir de mür, mürü de hep anlatmışımdır.
Niye öyle?
Tek damla da mür uçucu yağı. Bu da ağız içinde olası aft varsa, onları sürekli tekrar ediyorsa, ağız içinde sık sık yaralar çıkıyorsa, bu immün sistemin düşmesiyle ilgili, bu immün sistemi güçlendirmek ve bu sık sık çıkan aftı
Ağızda çıkan bu mantar vesaire falan onlara da değil mi?
hepsine. Bunu ağız içine alıyoruz.
Alıp
Mümkün olduğu kadar 3 dakika, 5 dakika, 20 dakikaya kadar ama çok zor.
uzun tutuyoruz.
Ama 3 dakika çok zor.
Çok zor canım.
Ben de çok zorlanıyorum.
Ben kesin püskürürüm.
Ben de püskürüyorum ama 3 dakika yapabildiğiniz kadar fış fış yapıp ağız içinde çekip ve lütfen yutmayalım.
Gülerim kesin. Mümkünse.
Çünkü özellikle mür de koyduk. Bu mür yağından dolayı ağız içinde kurşun şelasyonu yapacak. Şimdi biz ruj koyduk, ruj sürdük. Fondötenler sürdük. Hepsinin içinde kurşun var. Yani diş macunlarında bile var. Bütün bunların şelasyonu yaptığı için yutmayalım, tükürelim.
Tükürelim mutlaka.
Bunu da haftada bir kere yapabiliyorsak dişlerimize, ağız içi floramıza o kadar faydalı ki her gün 2 defa.
Yapmamız yeterli mi? Ama eğer mantar varsa, hani eğer bir sıkıntısı bir şey varsa günde 2 defa çalkalayacağız.
Sabah akşam ağız içi aft varsa, sürekli geçmiyorsa, sık sık aft oluyorsa, yara oluyorsa 2 defa günde çalkalayıp tüküreceğiz. Çalkalayıp tüküreceğiz.
Tırnaklarda, ellerde falan da oluşuyorsa o mantar için bunu kullanabiliyor muyuz? Yoksa
Kullanabiliyoruz. Tek damla Niyoli'den faydalanıyoruz. Eğer mantar çok ileriyse karışım yapıyoruz. Bir de Niyoli uçucu yağının en çok faydalandığımız alanı sihirler ve uçuk.
Sil ve uçuk.
Evet.
Gelelim uçuğa bir dakika.
Evet.
Evet, buyurun. Hemen yapalım orada.
Evet, İmmün sistem üzerinde çok faydalı olduğu için o kadar basit ki çok. Ya evinizde bir niyoli uçucu yağı olduğunda bir anne olarak, bir kadın olarak o kadar çok şeye faydalı. Uçuk geliyor ya çocuğunuz ya da siz söyle geliyor.
Geliyor gelmez mi?
Hissediyorsunuz ya onu.
Tabii hissediyorsun.
Lütfen tek damla niyoli, tek damla.
Niye öyle mi?
O büyümez, gelişmez.
Özlem'i getirin.
Çünkü çok iyi bir antiviraldir. Bunun bilimsel kısmı çok fazla. Ama bir de immün sistemi güçlendirir. Çok çok sık sık Uçuk çıkaran insanlar bir bakar bir daha yok.
Nasıl yani?
Çünkü immün sistemi de güçlendiriyor. Deriz ki bunu bir damla buraya sürün ama lütfen koklayın da.
Ya aynı zamanda koklayın.
Tabii çünkü biz ne zaman kötü düşüncelere haizsek, ne zaman kötü düşünceler içindeysek 10-12 MHz vücut frekansımız düşüyor.
Allah Allah, şunu öyle biraz uzatabilir misiniz?
Tabii ki de yapın. Vücut frekansımız 10-12 MHz düştüğünde normalde 62-68 arası olması gereken frekans 52'ye düşüyor. 52 virüslerin var olduğu frekans. Bakın bugün Covid-19'un frekansını ölçtüler. 52 MHz çıktı.
Ne?
Evet, oraya nasıl düşüyoruz biliyor musunuz? Gerçekten kötü düşüncelerle, korkularla ve hep bir başkasını suçlayarak.
Doğru.
Benim Türkiye için bir dileğim var. Keşke insanlar bizim ülkemizdeki önce anneler başkasını ve başkasının çocuğunu eleştirmek yerine, onun çocuğunun hatalarında kendilerini dezenfekte ettiklerini düşünmek yerine önce kendi kendi çocuklarını nasıl iyi ederim diye düşünseler ki bunu yapan Nioli. Çok kıymetli bir yağdır. Çok özel bir yağdır.
Ay, çok kapağını da alabilir miyim bu kadar anlattınız madem.
Lütfen, lütfen, lütfen buyurun.
Çok teşekkür ederim. Başka tarifimiz yoktu değil mi?
Tariflerimiz bu sefer kolaydı.
Ne yaptık? İdrar yolları enfeksiyonu için 1 litre suya 10 damla koyduk.
Evet.
Yanımızda taşıyacağımızın içerisine 1 ve 2 damla Nioli yağ koyduk.
Taşımak. 1-2 damla, maksimum 2 damla.
İdrar yolları enfeksiyonları için aynı zamanda ağız içi mantarlar için yine 1 yemek kaşığına
1-2 damla Nioli ve mür.
niye? Mür.
İkisini karıştırdık.
İkisini karıştırdık.
Evet.
Yine uçuk ve silde de yine bir damla alıp Nioli'yi uçumuzun üzerine sürebiliyorduk.
Koy. Sihili unuttum. Çok özür dilerim.
Sil
2 dakikam varsa. Sihilin de üzerin yok mu?
yoktu. Yoktu, az sonra vardı.
Tamam.
Yani ya da bir sonraki programda vardı diye.
Tamam olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Harikasın. İyi ki varsın. Biz hemen reklamlara gidelim. Reklamlardan sonra devam edeceğiz.